Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arıgillerle birlikte bedava premium almanın yollarına bakıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ece, hoş bulduk.
Buldum.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bütün arıgiller var. Aa, halay mı çekiyordunuz siz?
Hatta Bilgoş bile var benim kafamda. <laughs>
Arkadaşlar bakar mısınız Bilgoş'a? Şimdi premium olmayanlar benim yanıma gelsin bakayım arkadaşlar. Şimdi Bilge de gelecek. Bakın Bilge de geldi bakayım.
Tamam Ece.
Abi sen niye geldin?
Bir...
Senin premiumun var.
Benim premiumum var ama bir tane Game Pass'im yok. Estate.
<laughs> Premium olmayanlar yanıma gelsin arkadaşlar.
<chuckles> Bana onu <chuckles>
Tamam, premium olmayanlar Ece'nin yanına. Premium olmayanlar gelsin. Heh, Enes'in yok.
Aa, sadece Enes'le Bilge'nin mi yok ya?
Ece.
Kıyamam.
Ya Bilge var ya, benim premiumum yok, benim premiumum yok diye ağlayıp duruyor Ece.
<laughs>
Ona premium yapmamız lazım.
Evet arkadaşlar, şimdi Bilge ve Enes'i premiumlu yapmak için size birkaç I D'ler vereceğim. O I D'leri yazıp bakalım premiumlu olabilecekler mi?
Evet Ece, ama bunları premium evlerin içinde denememiz gerekiyor.
Evet. Tabii ki de. Ya bir şey diyeceğim. Herkes normal insan olmuş da.
Nereden biliyorsun? <chuckles> İnşallah.
Rosa, ee,
Evet, bu kim? Zürafa olmuş Rosa. Ro- köpekli zürafa.
zürafa artı köpek artı motor.
<laughs> Çok komik olmuş.
Soru işareti. Tamam. Şimdi arkadaşlar, evet, bunu yapmak için premiumlu evlerde şey yapmamız lazım.
Ece, benim evimde başlayalım mı? Benim evim premium.
Anne bu ev premium mu?
Evet, premium, premiumlu. Premiumlu seçtim.
Tamam. Arkadaşlar e, bu e, videoda annemin de e, kanalında var bu video ama annemin kanalında başaramamıştık biliyorsunuz. Çünkü premiumlu evlerde ve premiumlu arabaların yanında yapmamız lazımmış.
Hımm.
İnşallah bu sefer işe yarayacak arkadaşlar. Bakın buraya bir de kasa koydum.
Ama bu gerçek kasa mı?
Sakın patlatmayın ha. Bilmem. Bak üstüne çıkabildiğime göre gayet gerçek.
Aa, arkadaşlar sahte sahte bu sahte.
<laughs>
Yorumlara Aleyna'nın kasası sahteydi yazın.
Allah, bak gerçekmiş işte, gördün mü?
Allah! Tamam, o gerçekse gel anne yukarı.
Demek ki premiumda gerçek olabilir. Ece hadi ver bakalım I D'leri, gerçek mi? Çok merak ediyorum.
Tamam.
Ana Bilge kaçtı.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, burada çok fazla ışık var, o yüzden gelin evin önünde yapalım.
Ece. Tamam hadi bakalım. Hop, Bilge çok fazla şey koymuş. Props koymuş.
<chuckles>
<laughs> Props koymayı çok seviyor.
Evet. Arkadaşlar evet ya, Bilge artık abla props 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 dansı yapacağım ona.
Hadi başla başlayalım. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Tamam bakalım.
Heh. Hadi I D'leri ver bakalım.
Söyle hemen hemen I D yazdım. Ay alışmışım söylüyorum diyorum.
Acaba biz de yazsak mı ki? Biz de yazalım mı?
Ama siz yazarsanız size nasıl gelecek?
Olsun, belki gelir. Deneyelim. Ne olur ne olur biz de deneyelim. Bize de ver.
Durun önce ben deneyeyim sonra siz deneyin. Alın bakayım.
Tamam.
Arkadaşlar bakın şimdi e, bu I D'yi yazdıktan sonra arkanıza böyle Robux açan bir tane şey geldi.
Ana. Evet, Bilge'ye saç, Bilge'ye saç.
Çam böyle.
Anam Bilge beni götürme.
Bilge gel. Bilge gel sana Robux açayım.
Bilge beni götürme. <laughs> Bilge koş, abla Robux verecek sana, koş. Bak bak bak, Robux veriyor.
Al Enes'e de vereyim. He. Hop.
Hop hop. Enes yakala Robux'ları, aç ağzını.
Arkadaşlar geldi mi?
Aç ağzını.
<laughs> Ağzı ne?
<laughs> Ama geliyor mu?
A!
Geldi mi arkadaşlar?
A!
Aa, gelmiyor.
A!
Ece hadi e, I D'leri bize ver, biz de deneyelim.
Arkadaşlar. Şimdi size de şey yapacağım.
Tamam. Söyle.
Veriyorum. kırk dört, on altı, seksen bir, yirmi üç, elli altı.
Yazıyoruz. kırk dört değil mi?
Roza sana gelmedi bence. O senin kendi Robux'un olabilir. Çünkü Enes'e gelmezse sana niye gelsin? Soru işareti.
<laughs> O gelmiş olabilir Ece.
Herkes, herkes.
Rosa'ya gelmiş. Rosa'ya gelmiş.
Bakayım.
İşe yarıyor.
Herkes Roza'ya saçsın o zaman. Roza'ya saçın. Gelin, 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 gelin.
Nerede Rosa? Heh, Rosa'ya saçın. Allah yaşasın.
Bakalım. Roza bu sefer geliyor mu? Bak herkes saçınca geliyor olabilir arkadaşlar.
Aha, aha geliyor diyor. Gerçekten geliyor. Demek ki işe yarıyor.
Peki kaç geliyor?
Herkesin alması lazım.
Az geliyor galiba. Kaç geliyor?
Tamam. Şimdi Bilge'nin etrafında yapalım. Belki Bilge'ye de gider.
Tamam, şimdi Bilge'nin etrafında yapalım.
Arkadaşlar hepiniz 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 Bilge'ye saçın. beş yüz gelmiş. Wow!
Vay canına. Şimdi Enes'e yapalım.
Bilge Robux'lar geliyor mu? Geliyor diyor. Yaşasın. O da premium olacak.
Hadi Enes'e de yapın.
Hop. Ece çok güzel işe yaradı bu ya.
Hop.
Süper.
Her yerden Robux saçıyor. Fakat arkadaşlar bu bize yetmez yetmez. Bize farklı yöntemler de lazım, öyle değil mi?
Tabii tabii bisikletimize binelim. Hop. Etrafa Robux açalım.
Şimdi arkadaşlar bisikletimize biniyoruz.
Hop. Robux isteyen.
Sonra arkadaşlar bütün dünyaya Robux açıyoruz ki Robux, e, ihtiyacı olan yerlerden toplasın.
Robux isteyen. Tamam hadi saçalım o zaman. Hep beraber Robux saçalım. Seni takip edelim. Ece çok hızlısın.
Bütün dünyaya Robux açıyorum.
Yavaş git.
Kimler Robux ister?
<chuckles>
Huu.
Hızımızı yirmi beş yapalım. Çünkü yirmi, şeyi hızı şey olmayanlar var. Heh.
Bakın bakın bakın.
Ben ben kırk beş diye gideyim bakayım.
Ben de yirmi beş
<chuckles>
Vay.
gidiyorum.
Vay çok güzel. Saçın saçın saçın.
Evet.
Bütün şehre Robux saçın.
Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki, e, e, en son hatırladığıma göre Brookhaven'da premium almak iki yüz yetmiş beş Robux'tu. Hala öyle mi?
Evet.
Şimdi ben paslara girip deneyeceğim almayı ama bende olduğu için kaç Robux olduğu da gözükmüyor arkadaşlar.
Evet.
Kaç Robux?
Bilge'nin hesabından yapabilirsin.
Hı, bence hala iki yüz yetmiş beştir. Enes'e soralım. Enes kaç Robux oldu? Zam geldi mi?
Enes kaç Robux? Lan gelmemiştir inşallah ya.
Her şeye zam geliyor çünkü.
Bakayım iki yüz yetmiş
A!
Hala iki yüz yetmiş beş.
beş hala. Tamam.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar size farklı bir şey daha vereceğim. Fakat bu sefer de premiumlu arabalar çıkartmamız lazım. Hemen bakın.
Tamam. Premium araba çıkartalım. Premium arabası olanlar.
Mesela bu araba premium. Arkadaşlar kilitlilerden çıkartmıyorum bakın. Premiumlu arabalardan çıkartıyorum.
Tamam.
Gelin bakın.
Kilitlerden çıkarırsan Robux gelmez.
Arkamızdakini kapatalım mı?
Evet arkanızdaki çık-, e, çıkartın şimdi arkanızdakini. Robux'umuz gitti. Şimdi bütün premium arabaları şöyle arkadaşlar dizin.
Bakın arkadaşlar bütün premiumlu arabalar burada.
Hop.
Ece bak bu da premiumlu.
Yuvarlak. Evet, daire yapacak şekilde dizin bütün arabaları.
Bence yan yana dizelim daha kolay olur.
Evet, tamam.
<laughs> Hop tamam güzel. Beyazlı araba geri gel.
Şimdi bunun ortasına gelmeniz lazım.
Yeşil geri gel.
Bunun ortasına gelin arkadaşlar. Bunun ortasına.
Tamam hop gelin arkadaşlar şuraya gelin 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 gelin. Ece bir I D daha verecek.
Şimdi size vereceğim I D. Umarım bu sefer bin falan verir arkadaşlar. Şimdi veriyorum.
Yazalım mı Ece biz de? Evet.
Evet, yazın. Ön, e, otuz yedi, elli altı, otuz sekiz, doksan dokuz, elli yedi.
Evet.
İnşallah işe yarar. Çünkü Enes'in...
Bunu yazınca arkadaşlar duman duruyor. Fakat yan yana durmamız lazım ki duman böyle fazla duman olsun da gelsin. Gelin gelin gelin.
Abo Rıza gene geliyor mu? Arkadaşlar dumanın içine girin.
Arkadaşlar deneyin.
Bilge dumanın içine gir.
Hepiniz deneyin. Geliyor mu Robux?
Evet geliyor. Ece geliyor. Beş beş geliyor bana. Beşer beşer geliyor. Çok durun, çok yakınlaşın.
Arkadaşlar beşer beşer geliyor. Biz beşer beşer. Oho! Bu iş yapamayız.
Bilmem ki. Ece gel bu bir tane premiumlu evin içine gidelim arabalarımızla.
Oo.
Tamam mı?
Tamam.
Belki onar onar gelir.
Evet ya, doğru, öyle
Hop.
Hop.
gelebilir.
Çünkü premiumlu evlerin içinde yapın diyordu.
Ya bir şey diyeceğim, bu dumanla Brookhaven'ı mahvedildik.
Ya arkadaşlar.
Aha.
Baksanıza herkes, herkesin arkasından böyle dumanlar çıkıyor.
Evet. Efe'nin evi. Efe senin evi premiumlu mu?
Evet.
Tamam senin evine giriyoruz. Hop.
Abimin evi premiumlu arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bir ev alma yerinden, şimdi burada gösteremiyorum benim evim olduğu için. Premium alma evin yanında.
Evini kapat. Evini kapat.
Premium alma evin yanında, tamam.
Tekrar açarsın.
Hemen kapatalım.
Hı hı.
Şuradan bakayım karşısı kiminmiş. Rosa evini sil. Göstereyim, sonra tekrar alırsın.
Hop biz de gelelim. Allah premium araba mezarlığı gibi oldu.
Arkadaşlar arabalarımızı silelim.
<chuckles>
Oh, bug olacak şimdi.
Tamam.
Ben silmem.
Bakın arkadaşlar, premiumlu evlerin yanında böyle bir işaret oluyor.
Ben silmem.
Yıldız işareti. Bu işaret, yani premium olmayanlar bu evleri alamıyor maalesef. Çok üzü, üzü, üzgü verici.
Evet ya.
Üzgü verici.
<laughs> Üzgü verici.
Üzgü ve üzücü. <laughs> Ece inşallah senin gösterdiğin bu yöntemlerden bir tanesi işe yarar da herkes premiumlu olur.
Üzücü, evet, çok üzücü. Gördüğünüz gibi böyle her evin yanında.
Bütün herkesin premium olmasını istiyorum.
Evet. Şimdi arkadaşlar
Bir şey diyeceğim. Ben bir de şöyle bir şey gördüm. Ben buradayken premium ev çıkarsanız ben düşmüyormuşum yerin altına.
Aa, deneyelim mi? Aç bakalım.
deneyelim.
Prem premium ev açık. Ben de deneyeceğim. İnşallah aşağı... Ay! Aa düşmedim.
Ha!
Evet.
A! Bakın.
Şimdi abimin evine giriyoruz.
Gördünüz mü?
Hadi girelim.
Şimdi arkadaşlar ben şu mor dumanımı bir
Hop.
Dur.
çıkartayım. Abi
Ece gel. Sana ru- room ait vereyim. Heh, şuradasın.
gel. Abi şimdi ne var biliyor musun?
Bu evin kasası nerede? Durun patlatacağım.
Hayır.
Baş...
Hayır anne, gel gel gel.
<chuckles>
Onu sonra hep beraber bir bomba alıp patlatacağız.
Heh.
Sonra parayı ilk alan kazanacak.
Tamam. Aa burası daha genişmiş. Tamam.
Evet, burası daha geniş. Şimdi abi dediklerimi yap. Evini kilitle, perdelerini kapat.
Evimi kilitleyeyim, perdelerimi kapatayım. Tamam, okey.
Evet.
Kapatıyorum.
Allah!
Aa, heh.
Tamam.
Bilge patlattı.
<laughs> Parayı da ben alayım. Oo.
Ya, ya kim?
<laughs>
Ya bitti.
<laughs> Efe, Ece şimdi ne yapacağız?
<laughs>
Her yeri kapattık.
Şimdi Şimdi çok farklı bir I D vereceğim. Aa, birisi aşağıda zile basıyor. Demek ki içeri gelememiş. <laughs> Rosa gelememiş.
<laughs> İçeride dışarıda biri kaldı. Kim bu? Rosa dışarıda kalmış. <laughs>
<laughs>
Roziş niye dışarıda kaldın kız? Bilge içeri gir.
Bilge gel içeri. Bilge içeri gel. <laughs> Bilge
Gel.
Allah'ım ya.
gel gel.
Ece sen bir yöntem daha mı biliyorsun?
Evet.
<laughs>
Şimdi bakın buraya geliyorsunuz.
Tamam.
Ve burada e, söylediklerine göre premiumlu şu arabaya binip I D'sini yazmanız lazım.
Hı hı.
Fakat bu yalanmış arkadaşlar. Çünkü e, avatar editörü açılmıyor. Neyse ben size vereyim.
<chuckles>
Evet.
Söylüyorum. Ay ne oldu? Ha.
Yazıyoruz Ece. Morları kaldıralım mı?
Evet, morları kaldırın, fazla duman oldu.
Tamam.
Şimdi veriyorum arkadaşlar, hazırlanın. on yedi otuz
Hazırız.
On yedi.
altı yirmi dört sıfır iki. Bakın burada Robux saçan bir tane
Ana olmadı.
Ece yanlış söyledin.
şey var. Dur veriyorum.
Yanlış söyledin Ece. Bir daha söyle.
on yedi otuz altı yirmi dört altı yüz iki.
Heh, altıyı söylememiştin az önce.
Heh.
Aha.
Bakın arkadaşlar, Rob böyle
Vay bu ne be?
Ya bir şey diyeceğim.
premium saçan bir tane
Heh.
Heh, tamam.
böyle ışıklı çanta, e, çanta diyorum ya, şapka.
Ece, Efe'nin şapkasına baksana. Şapkasının üstüne şapka gelince çok komik oldu Efe'ninki.
Aa, şapka üstüne şapka. Normalde arkadaşlar e, Brookhaven'da böyle çanta bölümünde bir tane kanat vardı. O da böyle premium ışıkları saçıyordu. Fakat şimdi premiumunuz olsa da olmasa da onu takamıyorsunuz. Bakın göstereyim.
Vay, Rosa'ya yüz Robux gelmiş ama hep beraber olduğumuz için baksana nasıl ışıklar saçıyor Ece. Çok güzel oldu.
Evet. Bakın arkadaşlar. Yanında premium işareti var o kanatın fakat takamıyorum.
Kafam yanıyor.
Neden acaba? Brookhaven kaldırmış olabilir. Bakın yanındaki şeyleri takabiliyorum çünkü.
He. Ece,
Brookhaven ge- geri getirsin o kanatı.
Ece gel öbür premium eve gidelim, onun da kasasını patlatalım. Hem de belki o premium evde bu mavili ışıklar işe yarar ve Enes'e bir sürü Robux gelir.
Tamam.
Efe kapıyı aç.
Kapıyı!
Kapıyı mı açayım?
Kapı.
Açtım. Ay.
Kapı.
<chuckles>
<laughs> Aha bu kimin evi?
Rosa'nın evine giriyoruz.
Bakayım.
F B I.
Hemen kasasını hiç kimse görmeden ben patlatayım.
Bir dakika ya. Şu Rosa'nın, Rosa'nın şeyi nerede kasası kasası?
Patlatın, patlatın.
Ben, benim kasamı almıştı o. Bir intikam alacağım.
<laughs>
üç patlat. Parayı al.
Bom.
<laughs>
Ben alayım. Ben Ya intikam
Aa!
<laughs>
alamadım ya.
Para para
Çok güzel oldu ya.
<chuckles>
para.
O Ece bu şapkayı çok sevdim ben ya.
Şimdi arkadaşlar gelin dışarı, sizlerden çıkan ışıkları bir güzelce göstereyim.
Tamam.
Hop.
Yatağın üstüne çıkalım. Hop.
Gelin gelin dışarı çıkalım.
Tamam. Komple dışarı mı?
Evet. Bakın arkadaşlar.
Money money money.
Çok güzel ışıklar çıkmıyor bu. Bunlar premium ışıkları.
Vallahi harika olmuş Ece. Çok güzel.
Ay. Bakın çok güzel çıkmıyor mu? Fakat ben benim kahkülümün içine girmesi birazcık şey olmuş. Bak bak aynısı Selen'de de oluyor.
<laughs> Komik oldu. Evet. Bilge gel seni ışık yapalım. Sana premium gelsin Bilge.
Bakın arkadaşlar bir sürü böyle ışıklar var.
Bilge'yi kucağıma alayım dur. Hop.
Ama çok güzel çıkmıyorlar mı ışıklar?
Ece. Çok güzel. Hadi gelin South Estate'e gidelim bisikletlerimize binip.
Arkadaşlar durun.
Heh.
Önce bir premium bir arabayla tur atalım. E tabi premium arabaya en fazla buna sığabiliriz arkadaşlar.
Tamam. Hadi bakalım. Aa. Tamam hep beraber binelim.
Oo!
Ece. Allah.
<chuckles>
Şimdi buradan hızımı...
Allah'ım ya Rabbim ya. Atlayın arkadaşlar. Atlayın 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 atlayın.
Arkadaşlar premium en fazla elli beş yapabiliyordu. elli beş yapalım.
Robux gelen var mı? Rosa'ya Robux'lar geliyormuş. Bu yıldızdan da geliyor. ellişer ellişer geliyor diyor. Rosa Robux zengin oldu.
Evet.
<chuckles>
Arkadaşlar birazdan ben de bilgisayarımı açıp kontrol edeceğim.
Bakalım kaç geliyor diyor.
Bir şey diyeceğim. Biz, biz yarış yaptığımızda orada oradan geçiyordum. Çok hızlıydım. Oradan rampadan kalkınca aşağı uçuyordum.
Vay bu arabayı kim sürüyor böyle hızlı hızlı?
<chuckles>
Ben.
Oo!
Ya Ece'nin sürüş şekli Allah.
Allah! <laughs> Ece.
Ya Ece premium arabada zarar var ya. Bu ne?
Ece, Bilge hala gelmedi.
Arkadaşlar.
Sıradakine geçelim mi?
Evet. Bazılarınıza gelmiyor. O yüzden onlar yanımda dursun ki onlara da gelsin. Gelin South Estate'e.
Ne anladım ben bu işten? Bir tur
Ne anladık biz
<laughs>
attım bir daha yere geldim.
bu işten ya? Dur bisikletime bineyim South
<chuckles>
Hepsini ben güzelce arkadaşlar.
Estate'e gitmek için.
Arabamla gidiyorum.
Hop.
Eee bizi bıraktınız. Dur dur dur. Benim şeyim nerede ya benim?
Hemen gelin.
Arabam nerede kaldı ya? Geldik geldik.
Arkadaşlar yanıma gelin.
Ece biz geliyoruz. Geliyoruz geliyoruz. Bak.
Şimdi yanım e, kendisine şapkaları taktığına rağmen gelmeyenler yanıma gelsin bakayım.
Bilge var. Ben geliyorum yanına.
Anlayayım.
Heh, şapkaları çıkartalım mı Ece?
Evet, şapkaları çıkartın da kimlerin gelmiyormuş görebileyim.
Tamam. Bilge'nin gelmedi.
Bakın.
Bilgoş bekle.
Bilge'nin gelmiyormuş. E, Nevra'nın gelmiyormuş. Selen'in gelmiyormuş. Enes'in gelmiyormuş.
Tamam. Şimdi başka bir şeyin I D'sini ver
Vay be.
Şimdi gelin arkadaşlar başka bir şeyin I D'sini verelim.
tekrar deneyelim.
Hemen şuradaki havuzun içine girin bakalım.
Nerede, nereye gelelim? Efe. Efe.
Efendim?
Burası Ece'nin evi. Sen kasayı patlat. Çok gizli bir yerdeydi. Ece bunu, bu evin kasası neredeydi? Onu da bulalım şey yaptıktan sonra.
Gelin gelin göstereyim.
Hop.
Ev kasası neredeydi ya?
Çok değişik bir yerdeydi. Evet burada. Heh. Allah! Çıkamadım.
Arkadaşlar şimdi bana troll yapacaklarına troll yiyecekler. Hı, tamam.
<laughs>
Hadi gelin içeri patlatın bakayım. Tabii patlatabilirseniz.
Bakayım.
Ha?
<laughs> Kasamı açık bıraktım.
Parayı aldım. Parayı aldım. Parayı çaldım en azından.
Ama patlatamadın.
Parayı çaldım.
Nasıl geri gideceğiz?
Ama parayı çaldım.
Bura nasıl açılıyordu?
Hop.
Heh. Ece hadi gel.
Arkadaşlar buradan iniyoruz. Gelin vereceğim I D'ye için gelin.
Ece'nin parası da çokmuş ha.
Havuz. Oo evet ya, zengin Ece.
<chuckles>
Gelin jacuzziye gelin. Jacuzzi.
Hemen.
<laughs> Şimdi size vereceğim I D'yi yazın.
Jacuzzi.
Hazır mısınız? Veriyorum.
Hazırız hazırız.
otuz üç, kırk beş, otuz iki, yetmiş üç, sıfır iki.
Tamam.
Bakın arkadaşlar kafanıza bir de <laughs>
Deniz anası mı bu? Ne bu?
kafanıza bir deniz anası geliyor ve deniz anasından gördüğünüz gibi böyle küçük küçük böyle açık mavi gibi şeyler çıkıyor. Yuvarlak.
O zaman herkes jacu- jacuzzi'nin içine toplanın arkadaşlar.
Herkes jacuzzi'nin içine girsin. Bir şey diyeceğim.
Hadi bakalım.
Havuza girelim bence.
Toplanalım.
Havuzda gelebilir.
Allah Allah, inşallah orada gelir çünkü Bilge yine gelmiyor. Baksana az önceki şapka daha çok daha çok yıldız saçıyordu az önceki şapka.
Bilge gel yan-, yanımızda dur.
Bu az saçıyor.
Evet.
Olmadı.
Evet ya.
Arkadaşlar deneyin bir.
Bu ne ya?
Hemen olmadı demeyin. Belki birazdan gelir.
Tamam, beklememiz gerekiyordur. Belki suya girince aktivite oluyordur. Çünkü deniz anaları suda yaşarlar.
Evet. Hemen Bilge'nin yanında durmaya çalışıyorum ama sürekli gidiyor.
Bilge hoş kıpırdama, sana Bobux geleceğiz. Ama gene Rosa'ya Bobux gelmiş. Hem de iki yüz elli beş Bobux geldi diyor.
Bence Rosa'da bug oldu arkadaşlar. Rosa takmıyor ya o yüzden.
<laughs> Sürekli Rosa'ya geliyor. Arkadaşlar bizim de mi takmamamız lazım acaba ya? Nasıl geliyor?
Evet.
Ben hala çözemedim bu TikTok hilesini.
Ama ne kadar ama bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar bence sizler de takmayın.
Ne kadar az kişi takarsa o kadar az gelir. Belki bir kişi taktığında sıfır tane geliyordur.
Allah Allah. Bir şeyin bug'ı var ama çözemedik.
Arkadaşlar siz hepiniz çıkartın. Rosa sen de tak benimle birlikte arkadaşlara verelim.
Hadi bakalım.
<chuckles>
Şimdi çıkartıyoruz. Deniz anasını çıkarttık.
Arkadaşlar alın alın ben size vereyim. <laughs> Hadi bakayım.
Ay teşekkür ederim.
Geliyor mu arkadaşlar? Geliyor mu Selen? Geliyor mu Nevra? Geliyor mu Enes?
Hayır. Enes geldi mi?
Hayır diyorlar arkadaşlar, bu nasıl gelecek?
Gelmemiş. Ece başka var mı? Başka bir tane daha var mı?
Buldum arkadaşlar, çok güzel bir şey buldum. Şimdi ben acaba son olan I D'yi versem işe yarar mı?
Umarım yarar. Umarım yarar.
Umarım. Şimdi veriyorum arkadaşlar.
Hadi. Yazıyoruz Ece.
doksan iki, kırk üç, doksan iki, yetmiş bir, doksan dokuz.
Evet.
Robux çantası.
İşte bu Bobux veri olabilir. Bak Bobux yazıyor üstünde.
<chuckles> Robux.
Evet bakın her yerde Robux var. Gelin yan yana duralım. Her yer Robux olsun.
Oo Ece.
Bütün dünyayı Robux yapacağız.
Bence Bobux çantalarıyla koşalım gelin. Çok güzel
Bana gelme.
Evet gelin.
olacak. Bilge gel, koşacağız.
Bana yüz bin geldi.
Hemen.
Ama Bilge havuzun içinde kalmış. Efe Bilge'yi kurtar. Havuzun içinde kaldım diyor.
Arkadaşlar bakayım. Bakayım. Bana bir milyar iki yüz elli milyon üç yüz elli milyar geldi.
Hadi sıra sıra dizilin.
<laughs>
Ece. <laughs> Ben de bakacağım ya.
Efendim.
Dur dur dur. Tele ben de bilgisayarımı açayım. Hop bakayım. Oo, bana da beşer beşer Robux geliyor.
Gelin orası gölge.
Yaşasın.
Bana bir saniyede yüz bin geldi.
Gelin gelin yanıma gelin. Gelin
<chuckles>
Heh.
yanıma gelsenize.
Geldik. Geldik Ecoş.
Hadi. Bir, iki,
Araba.
İki.
üç.
Allah Efe, <laughs> Efe bizden önce koştu.
Evet. Abi, abi arabam. Abi, abi, abi.
<laughs>
Evet. O zaman gelin yanıma, burada bitirelim videomuzu.
Hop geldik Ece.
Allah.
Ece her yer Robux oldu.
Efendim.
Şuna bak. Robux yağmuru gibi.
Evet, her yerde Robux var artık. Evet arkadaşlar, gelin yanıma. Bu videodan bu kadar olsun.
Geldik.
Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Hoşçakalın.
Bye bye.